Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kadın iddet beklerken evlenemez sözü ne anlama geliyor diyorlar. İddet ne demektir? Onu bilmemiz lazım. İddet bir erkekle kadın arasındaki nikah bittikten sonraki süreçtir. Bu boşamayla olabilir, ölümle olabilir. Ölüm olursa dört ay on gün kadın iddet bekler kocası öldüğünde. Boşamadan sonra ise üç ay başı dönemini bekler. Bunu da üç ay kabul edelim yaklaşık. Bu iddet beklemesi kadının değil başkasıyla evlenmek, bu dönem içinde evlilik görüşmesi yapması bile caiz değildir. Dinimizin en hassas, en keskin konularından birisidir bu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.